Arkadaşlar, dünya büyük değişimlerden geçerken, biz de belirsizliklerle dolu yeni bir döneme adım atıyoruz. Bir yanda umut veren gelişmeler yaşanırken, diğer yanda küresel güç dengeleri yeniden şekilleniyor. Peki, bizi nasıl bir süreç bekliyor? Gelin, birlikte değerlendirelim. Donald Trump, geçmişteki başkanlık deneyimlerinden ders çıkarmış olacak ki, göreve gelir gelmez radikal kararlar almaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu gelişmeler sadece Amerika'yı değil, tüm dünyayı etkiliyor. Bir yandan barış söylemleri öne çıkarken, diğer yandan Büyük Amerika ideali adına yeni kriz alanları oluşturuluyor. Yani, gelecek belirsiz ve dünya büyük bir satranç tahtasına dönüşmüş durumda. Bu noktada, Amerika Birleşik Devletleri'nin politikaları bizi doğrudan ilgilendiriyor. P K K ve Y P G'ye yönelik tutumları, Orta Doğu'daki yeni hamleleri ve Ukrayna-Rusya savaşındaki stratejileri bizim için çok önemli. Türkiye olarak, bu yeni düzende dikkatli ve temkinli hareket etmek zorundayız. Çünkü denizi geçerken derede boğulmamak gerekiyor. Son dönemde Türkiye'nin uluslararası alandaki etkisi gözle görülür şekilde arttı. Bunu sadece biz değil, dış dünya da kabul ediyor. Son günlerde birçok yabancı lider Türkiye'yi ziyaret etti ve ülkemizin gücünü açıkça dile getirdi. Düne kadar Türkiye'yi yalnızca bölgesel bir aktör olarak görenler, bugün küresel ölçekte ne kadar kritik bir konuma ulaştığımızı fark ediyor. Bunun en güzel örneklerinden biri, Slovakya Başbakanı Robert Fico'nun ziyareti oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşmesinin ardından yaptığı açıklamada, Türkiye'nin uluslararası bir siyasi ve ekonomik güç haline geldiğini söyledi. Bugün hiç şüphe yok ki çok büyük bir siyasi ve ekonomik aktörsünüz ve aynı zamanda uluslararası bir siyasi aktörsünüz. Bundan dolayı da en içten duygularımla sizleri tebrik etmek istiyorum. Slovakya hükümeti, büyük bir saygıyla rasyonel, pragmatik ve barışçıl dış politikanızı takip ediyor. Bu sözler, Türkiye'yi ziyaret eden birçok yabancı liderin ortak görüşü haline gelmiş durumda. Ancak burada önemli bir noktaya değinmek gerekiyor. Türk milleti olarak, yıllardır süren öğretilmiş çaresizlik zincirlerini kırıyoruz. üç yüz yıldır kaybettiğimiz özgüvenimizi yeniden kazanıyoruz. Ama unutmamak lazım ki, her doğru adım bizi güçlendirirken, her yanlış hamlede hedefimize varmamızı geciktiriyor. Yani, stratejik adımlar atarken her detayı göz önünde bulundurmalıyız. Dış politikada büyük kazanımlar elde ederken, içerideki sorunları da ihmal etmemeliyiz. Terörle mücadelede önemli mesafeler kat ettik. Ancak ekonomi, gıda güvenliği ve etik değerler gibi konular da en az bunun kadar kritik. Dünyadaki adaletsizliklere karşı sesimizi yükseltirken, kendi içimizdeki eksiklikleri de görmezden gelemeyiz. Sonuç olarak, dünya büyük bir dönüşüm geçiriyor. Çevremiz adeta bir ateş çemberine dönüşmüş durumda. Ancak bu ateşi söndürmeye çalışırken, kendi içimizdeki yangınları da unutmayalım. Büyük meselelerle ilgilenirken, gündelik hayattaki sorunları da göz ardı etmemek gerekiyor. Dengeyi bulabilirsek, Türkiye olarak geleceğe çok daha sağlam adımlarla ilerleyebiliriz. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.